Size çöl insanın onuruyla alakalı bir örnek vermesem bu sohbet eksik kalır. Tebük gazvesidir. Katılamayanlardan 3 tanesi var. Tevbe suresine konu olan sahabeler. Kab bin Malik, Hilal bin Ümeyye ve Mürare bin Rebi. Bu üçü katılmamış. Katılmama sebeplerini biliyorsunuz. Aslında bunlar cihat ehli. Mürare ve Hilal Bedir ashabı. Kab bin Malik ise Bedir'e katılmamış bir sebepten dolayı ondan sonraki bütün savaşlara, gazvelere katılmış biridir. Şairdir. Hatta Uhud Savaşı'nda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin miğferi suratına saplanıp o mübarek suratı yarılıp dişi kırılıp kanlar içerisinde kalırken onun Resulullah olduğunu görüp haykıran şiirlerle Müslümanlara tekrar heyecan kazandırıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin etrafına siper olandır. İhmal birazdan, işi savsaklama, yetişirim. Kendi anlatıyor. Diyor ki hurmalar verim vermiş, biz de artık serin şeylere rağbet edip arzu duyduğumuz bir zamandır. Serinliğin çok hoş olduğu bir zamandır. Ben de çıkıyorum cihada hazırlamak için. Cihada hazırlık bir müddet sürmüş. Uğraşıyorum, eve geliyorum. Ama biraz daha hatta kendi iyi yürüyen devesini de almış bir tane. Bir tane de kendi işlerinde kullanıyor. O savaş için hazırlığını da yapmış. Hurma ağaçlarıyla uğraşıyor. Ha, biraz yol gitsinler, hangi yola gideceklerini ilk kez Resulullah Efendimiz açıklamış. Yetişirim demiş. Neyse. Savaş için gidenler gitmiş, bunlar geri kalanlardırlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gelmiş. Her gazveden dönerken mescitte 2 rekat namaz kılar, sahabeleriyle görüşür. Diyor ki ben gittim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına, mazeretleri alıyor. Mazeretini söyleyenlere dua ediyor, Allah onları affetsin diye. Yanına gittim. Dedi ki sen niye gelmedin? Dedim ki ya Resulallah ben şairim. Ben çok güzel sözler söyleyerek mazeret bildirebilirim. Bu mazeretlerimi Allah Teala sana sonradan bildirir. Açığa çıkar, sen yine bana kızarsın. Açığa çıkmasa öteki hayata açığa çıkacak, yine hata yapmış olur. Vallahi ya Resulallah benim hiçbir mazeretim yoktu. Diğer ikisi de aynısını söylüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onları gönderiyor. Bakın onurlu insan tavırına bakın. Çıkıp gidiyorlar. Meşru bir özürleri olmadığı için hiç kimse selam vermeyecek bunlara. 50 gün süren bir cezadan söz ediyorum. 50 gün. İkisi diyor Mürare bin Rabi ve Hilal bin Ümeyye yaşlıydılar. Evlerinde ağlamakla geçirdiler. Ben genç ve kuvvetliydim. Gidiyordum mescitte namaz kılıyordum. Kime selam verdiysem selamımı almıyor. Amcam oğlu Ebu Katade'ye selam verdim, almadı. Ne yaptıysam almadı.
Defalarca dedim, benim aslında bir mazeretim yoktu. Allah'ın beni affetmesini umuyorum. Benim niyetim şey değildi, bir nifak değildi. Korkmadım da. İhmalden dolayı bu hale geldim. Hiç cevap vermedi. Israr ettiğim halde sadece bir kere döndü, dedi ki Allah ve Resulü doğrusunu bilir. Bana cevap bile vermiyor. Mescide gidiyorum, namaz kılıyorum. Müslümanlarla aynı saftayım. Meşhur adam, şair adam, kahraman adam, genç adam. Diyor ki Resulullah Efendimiz'e yakın namaz kılmaya çalışıyorum. Dönsün de beni görsün diye. Resulullah Efendimiz bana bakmıyordu. Ama ben namaz kılarken Resulullah Efendimiz'in beni seyrettiğini görüyordum. Namazın bitince dönüp ona bakıyordum, yüzünü çeviriyordu benden diyor. Ben de gidip ağlıyordum diyor. Perişan bir halde. 40 gün sürüyor bu. 50 günlük bir boykot dönemi. 40. gününe gelince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir ceza daha veriyor. Hanımlarınızdan da uzak duracaksınız deyince ben hanımıma dedim ki sen git babanın evine. Yalnız kaldım. Ama diğer ikisinin durumu böyle değildi. Onlar yaşlıydı, bakıma ihtiyacı vardı. Diyor ki gittiler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e dediler ki işte bakıma ihtiyacı var. Evde sadece ağlıyor. E tamam dediler ki o zaman hizmetini yap fakat sana yanaşmasın. Diyor ki ya Resulullah zaten yaşlı, zaten yanaşamıyor. Ve ağlamaktan gözleri de beni görmüyor ki namaza abdeste kalkmasına bile yardım ediyorum. Onur, namaza abdeste kalkmakta zorlanan ve aynı zamanda yardıma muhtaç olan birinin savaşa katılamamasından dolayı onurundan ağlayan cesur insanlar. Asıl onur ne zaman devreye giriyor biliyor musun? Gassan hükümdarı Cebele bin Eyhem Kab bin Malik'e mektup gönderiyor. Cebele bin Eyhem gönderdiği mektupta diyor ki ey Kab, sen bizim yanımızda şerefli, tanınan, sevilen bir adamsın. Duydum ki senin efendin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana hakaretler ediyor, eziyetler ediyor, toplumda dışlamış, kimse seninle konuşmuyor. Bırak onları, gel bize, biz sana bol ihsanda, ikramda bulunalım. Senin şereflerini el üstünde tutalım diye bir mektup gönderiyor. Mektup çarşıdayken eline geliyor Kab bin Malik'in. Bu mektup geldiği zaman mektubu okuyunca hemen yırtıp atıyor orada ve ağlıyor. Bu da başka bir imtihan diyor. O mektubun kendisine gelişini bir onursuzluk sayıyor ve bundan dolayı ağlıyor. Ya günümüz insanı dava arkadaşına kızdığı zaman örnek verin. Malum parti gelse desek ya sen gel, sen meşhur bir şairsin yazarsın. Biz seni milletvekili yapalım ya da İzmir'de belediye başkanı yapalım dese 40 takla atacak beyefendi. Kendisine göre de fetva verecek. Ya bunlar da namaz kılıyor diyecek, gidecek demokrat kafir olacak. Onur. Eğer Müslüman'da bir onur varsa, bir izzet varsa, bir şeref varsa davanın zor anlarında sapmaz.